Gelenler kazanmıştır. O zaman hep birlikte haykırıyoruz. Direne, direne kazanacağız.
Yaşanabilir bir ülkede yaşanabilir emeğin yaşanabilir bir emeğin mücadelesini ve kavgasını veriyoruz. Bakın, bu ülkenin sahipleri bizleriz. Bu ülkenin her toprağında, her karışında emek veren, bu ülkeyi yaşanılabilir bir ülke haline getiren, birilerinin ileri demokrasi dediği süreci yaşatan, kalkındıran biz emek dostlarıyız. Aldığımız ücretin erimemesini istiyoruz. Aslında taleplerimiz bu kadar masumca. Ama ne yazıktır ki bizim seçtiklerimiz ne için seçildiklerinin farkında değiller. Bizler bu ülkede seçtikse emeğin kavgasını verelim diye seçtik. Bizler bu ülkenin yasalarını, bu ülkenin kanunlarını emekçinin bu ülkede yaşayan, gelecek oluşturan emeğin var olması için seçtik. Seçtiğimiz gibi de indirmesini biliriz. Eğer sabrımız varsa İzmir'de yaşayan kentlinin, İzmir'de yaşayan yurttaşlarının mağdur olmamasıdır. Mağdur edeceklerse buyursun etsinler, biz alanları bırakmayız. Biz dün de bırakmadık, yarın da bırakmayacağız. Sonuna kadar bu mücadeleyi vereceğiz. Bugüne kadar yani bayramdan sonrası grev artık.